Merhabalar değerli satranç severler. Bugün size söz verdiğim gibi Nasıl Büyükusta Oldum adlı serinin ilk videosunu çekmeye karar verdim. Ve bu videoda Grandmaster normu aldığım üç turnuvayı sizler için baştan sona analiz edeceğim. Ee, ve lafı çok uzatmadan hemen ilk turnuvanın ilk oyunuyla başlamak istiyorum. İlk turnuva, ilk Büyükusta normu aldığım turnuva iki bin dokuz senesinde Turbo Grandmaster turnuvasıydı. Novi Sad'da düzenlenen. Ve bu turnuvayı düzenleyen insan bize yabancı değil. Şu anda A milli takımın son senelerdeki değişmez oyuncularından Dragan Şolak tarafından düzenlenmişti bu turnuva. Ve Dragan'ın amacı o turnuvada bazı konularda kendisini denemek, test etmekti. Ee, bildiğim kadarıyla mesela bazı partileri bir saatten daha az süreli bitirmemek gibi şeylerle uğraştı o turnuva boyunca. Ama bizlere de e, o turnuvaya katılan ben, Umut ve Barış Esen'le bize de böyle çok güzel bir Büyükusta turnuvasında oynama fırsatı doğurmuştu. Ve hemen e, turnuvada kimlerle oynadığımızdan da bahsedeyim. Şimdi turnuvada ilk tur maçım, biraz sonra analiz edeceğimiz gibi ilk turda oynadığım parti. Şu anda Büyükusta olan, o zamanlar uluslararası usta olan Barış Esen'le oynadığımız partiydi. Ve e, bu turnuvada ve göreceksiniz biraz bazı notlardan da bahsedeceğim. Bu bizim orada oynadığımız ikinci turnuvaydı. Ve işler giderek zorlaşmaya başladı. Şu sebepten ötürü zaman sıkışıklığı ve e, insanların çok fazla zamanın olmaması ve e, masrafların çok artmaması adına turnuva bir gün tek tur, bir gün çift tur şeklinde oynanıyordu. Ve bu Dragan düzenlediği Turbo Grandmaster turnuvasının turnuva serisinin ikinci ayağıydı. Yani ikinci turnuvaya başladık. İlk turnuva fena geçmemişti. Çok da başarılı olacaktım eğer ikinci ve üçüncü turlarda iki tane oyun ard arda kaybetmeseydim. Orada kaybetmenin sebebi de tabii şimdi mazeret gibi gelecek belki kulağa ama e, tam böyle Aralık ayında yanlış hatırlamıyorsam oynanan bir, Aralık değilmiş, Kasım ayıymış. Kasım ayında oynadığımız bir turnuvaydı ve e, inanılmaz soğuk bir odada ilk gece konaklamak zorunda kalmıştım ve bütün gece sabaha kadar uyuyamamıştım. Ve o gün iki tane parti kaybetmiştim. Ondan sonra kaloriferle alakalı sorun çözülmüştü ama o iki partiyi kaybettiğimle kalmıştım ne yazık ki. Eğer o partiler e, iki tane beraber alsaydım belki de şu anda apayrı bir satranç hayatım olacaktı. Çok daha önce büyük usta olmuş olacaktım. Neyse, çok da fazla sözü uzatmadan hemen Barış Esen'le oynadığım oyuna geçiyoruz. Bu Turbo Grandmaster, ikinci Turbo Grandmaster turnuvasında oynadığımız ilk tur partisiydi. Ve Barış'la o zaman aramızda bir düelloya dönüşmüş olan Şahit'in G üçlü devam yolunda bir parti oynadık. Bakalım hemen çok da lafı uzatmadan oyuna geçelim. Barış D dört hamlesiyle başladı her zaman gibi. Ve genelde Barış'ı tanıyanlar pek bilmezler ama mesela Barış piyonunu böyle koyar. Yani hani böyle insanı hasta edecek şekilde D piyonu asla D karesinde durmaz. Böyle birazcık çıkar falan. Ben de her zaman çıldırırım. Neyse, bu da dip bir not. Umarım videoyu izler de bundan sonra yapmaz diyeceğim ama muhtemelen yapacaktır.
D dört hamlesiyle başladı Barış. At F altı. O zamanlar ikimiz de ben onun G üç Şahint oynayacağını, o da benim Şahint oynayacağımı biliyor. O yüzden hiçbir sürpriz yok. C dörde G altı, at F üç, fil G yedi, G üç hamlesiyle G üç sistemine geçiyor. Daha sonradan ben bu pozisyonda e, Barış'a bir iki kere D beş hamlesini denedim. Grunfeld, bu sefer Grunfeld oynamaya başladık. E, arada sırada böyle açılış değiştiriyordum. E, ya şöyle, daha doğrusu arada sırada açılış değiştiriyorum demeyelim ama e, mesela iki bin yediden iki bin dokuza kadar sadece Şahint oynuyorken ondan sonra iki bin on üçe kadar mesela sadece Grunfeld oynuyordum gibi. Ve G üç oynayınca rok attım. Fil G ikiye D altı. Şahint'in en sevdiğim tarafı bu, özellikle bu başlarda hamle sırasının çok önemi olmaması. Sonuçta bu setup'ı kurmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Dragonvari bir piyon yapısı, D altıya kadar giden bir ejderha yapısı ve bunları diziyorum. Ve rok atınca o zamanlar en sevdiğim devam yolu olan at C altı. Shirov bunu, bu sistemi o zamanlar çok popüler etmişti. O zamanlar derken daha da önceden popüler etmiş tabii ki ama ben de hani bu at C altı sistemini çok severek oynuyordum o dönemlerde. At C üç, A altı ve burada tahmin edeceğiniz gibi bir sürü sistem var ve Barış'la aramızdaki bu teorik mücadele H üç hamlesi üzerine kuruluydu. Ve burada ikimiz de bir sürü şey denedik seneler içinde ve en son hala eğer oynayacak olsam bu sistemi herhalde fil D yedi hamlesini oynarım. Bana göre en önemli sistemlerden bir tanesi. Burada Barış E dört oynadı. E beş oynayınca burada bir sürü devam yolu var. File üç ki bu ikinci norm aldığım turnuvada göreceksiniz. File üç hamlesine karşı ne yaptığımı, çok da başarılı bir parti değildi. Bu oynanabilir. Burada D beş oynayarak bir tane piyon fedası yapacak siyahlar. Yani beyazlar böyle bir piyon kazanmayı tehdit edebilir. At alır D dörtten sonra. Bunlar çok ciddi seçenekler. Fakat Barış o zamanlarki ana devam yolu olan, şu anda ne olduğu hakkında pek bir fikrim yok ama tahmin ediyorum ki o da ana devam yollarından bir tanesi olsa gerek hala. D alır E beş hamlesini tercih etti haklı olarak. Ben de ikinci turnuvaydı bu. İlk turnuvada ben beyazlarla oynamıştım. Şimdi sıra benim siyahlarla oynamama geldi. Ve bu durumda neyle alacağımı karar vermem lazım. Ana devam yolu daha iyi olarak kabul edilen devam D alır E beş almak tabii ki. E, merkezde daha dengeli bir durum var. Beyazlar D beş karesini, siyahlar D dört karesini ele geçirmiş gibi gözükse de e, D beş karesi ileride B, C altıdaki at bir yerlere gittikten sonra C altı piyonu savunulabilir. Fakat aynı şey D dört karesi için söz konusu değil. Ama beyazlar da şu anda beyaz olmanın getirdiği avantajla e, bu pozisyonda D beş karesini çok daha etkili kullanacak. Ben atımı D dörde yerleştirmeyi başarmadan önce. Strateji üç aşağı beş yukarı bu şekilde. File üç oynanınca da şimdi burada file altı hamlesiyle C dörtteki piyonu savundum. Burada tahmin edeceğiniz gibi bir sürü hamle var. Vezirleri değişmek de önemli bir seçenek olabilir. Ve hatta güzel de bir seçenek bana kalırsa. Çünkü ileride artık yavaşça C piyonunun ilerlemesini hazırlayabilirim. Atı D dörde koyup vezirleri değişirsem C dört de boşta olacağı için basit bir kale C sekiz, sonra yavaş yavaş C altı sürüşüyle D beş karesini elde edebilirim ve e, Daha sonradan bu zayıflatılmış merkezdeki siyah kareler üzerinde oynamaya çalışabilirim. Ve Barış da o zamanlar için e, önemli teoriler. Daha önceden defalarca oynadığımızdan bahsetmiştim size. Bu durumda vezir A dört oynadım. Bu arada hemen şunu da not etmekte fayda var. Aynı turnuva serisinin üçüncü turnuvasında burada ben Barış'ı yine siyah olmuştum. Bu sefer A E beş hamlesindeydim ama bu partide paramparça olmak üzereydim. A E beş güya kazanmaya çalışıyorum ama A E beş oynayınca Barış burada C beş oynayarak şimdi bir anda bütün e, pozisyonumu çökertti diyebilirim size. C beş çok enteresan çünkü at alır F üç aldıktan sonra muhtemelen vezir F üç ve sonra E beş hamlesinden sonra burada B'deki piyon zayıf kalacak. Yani bu pozisyonda ne yapacağımı inanın hala bilmiyorum ve hiç de hoşlanmadığım bir pozisyon. O yüzden e, bu durumda C beş oynayınca file E altı oynamak zorunda kaldım ve C D altı at D dörtten sonra fil C dört, kale E bir, kale C sekiz, B üç ve file E altı döndükten sonra inanılmaz kötü bir pozisyonu e, garip bir şekilde Barış normalde böyle şeyleri pek affetmez ama o gün pek formunda değildi belki de. Dediğim gibi üçüncü turnuva hepimiz için artık iyice yorucu geçiyordu. E, muhtemelen sırf o yüzden kurtarmayı başardım. Ve fil B ikiden sonra beyazlar çok iyi durumda olmasına rağmen en sonunda beraber yapmayı başardım. Ki şu pozisyon size özellikle C altı karesinin zayıflığı yüzünden beyazların ne kadar iyi olacağına dair küçük bir fikir veriyordur herhalde. Bunu savunabildiğim için hala çok mutluyum. Yani aradan on bir sene geçmiş olmasına rağmen, ki hatta bugün on ikinci seneye girdik. Bu kadar zaman geçmiş olmasına rağmen hala bunu nasıl savunduğumu özellikle Barış gibi bir oyuncuya karşı inanın hala bilemiyorum. D alır E beş o yüzden daha mantıklı bir hamle. Tekrar buraları hızlıca geçelim. Ve vezir A dört oynayınca bu durumda işte o zamanlar için e, Barış'ın bilmediği bir hamle olan B beş hamlesini yaptım. Daha doğrusu partiden sonra Barış'ın bana söylediklerinden e, şunu söyleyebilirim size. Barış abi o ne biçim bir hamle demişti bana <laughs> B beş oynadıktan sonra. Böyle bir fikir vardı. Kimin partisi olduğunu şu anda hatırlayamıyorum ama B beş çok ciddi bir fikirdi. Ki ben bunu daha sonradan Barış'a tekrar uyguladım. Hatta bu partideki gibi hızlıca bir beraber yapmıştık. Ee, bir hikayesini anlattığım bir partiydi bu. Ee, Kıbrıs Ligi'nden dönüp Yunanistan'daki bir turnuvada ilk tur birbirimize eşlendirdiler bizi. Ve e, böyle erken beraber yaptığımız partilerden bir tanesinde bu pozisyonu tekrar etmiştik. E, ve bu B beş hamlesi o yüzden çok enteresan ama o kadar da kolay olmadığını göstereceğim size. Fikir C B beş, A B beş, vezir B beşe at D dört oynamak bu durumda. At D dört oynayınca burada Barış vezir B yedi hamlesini yaptı ki en mantıklı benim de bildiğim tek hamle buydu. Ee, Daha iyi bir yer gözükmüyor vezir için. Diğer bir seçenek ise vezir alır E beş almak. Vezir alır E beşi burada iyi hamle at F üç herhalde. Fakat ben daha önceden sanki böyle bir şeyi Selim Çıtak'la oynadım diye hatırlıyorum. At D beş ve Selim burada büyük bir cesaret örneği göstererek vezir alır G yedi aldı. Şah G yedi oynayınca fil D dört şah çekti. At F altıya kale D bir geldi. Ve vezir E'den sonra şimdi bu şekilde devam ettiğinden de çok emin değilim partinin ama burada bir şekilde çok çok uzun mücadele sonunda oyun beraber oldu. Bir ara o kazanıyordu. Bir ara sonra ben kazanır hale geldim. Ama e, parti en sonunda berabere bitti. E, fakat Barış bu durumda at D dört'ü vezir B yedi hamlesini yaptı. Vezir B yedi oynayınca zaten benim bildiğim teoride böyle bir şeylerdi. Kale B sekiz hamlesini oynadım. Vezir A yedi oynayınca şimdi burada saftirik bir şekilde kale A sekiz aldım ki burada galiba at F üç çok daha iyi hamle. Fil F üç aldığı zaman kale B iki, fil G iki oynayınca vezir A sekiz ve gördüğünüz gibi piyonlar artık teker teker tahtayı terk edecek. Vezir A sekiz, kale A sekizden sonra bu pozisyonda siyahların kötü olması için hiçbir sebep yok. Ve böyle bir pozisyonda fil D yediden sonra ben B beşi alıyorum ve gördüğünüz gibi çok dengeli bir durum olacaktı muhtemelen. Fakat ben bu pozisyonu dediğim gibi çok iyi analiz etmemiştim. Sadece böyle B beş fikri olduğunu biliyordum. Ve bu durumda kale A sekiz oynadım. Ve Barış da burada böyle bir o zaman bilmediği bir yenilik. Sonuçta şunu da unutmayın. Bu parti kendi cebimizden harcadığımız parayla büyük usta olacağız ümidiyle e, oralarda otellerde konaklıyoruz falan. Şimdi daha ilk turdan e, burada Barış çok fazla riske girmek istemedi. Tabii beyazların yakıyor olması onun adına kötü oldu ama böyle kale A sekiz oynayınca vezir B yedi, kale B sekiz, vezir A yedi, kale A sekiz de burada beraber yaptık. Fakat burada anladığım kadarıyla Barış daha sonradan bilgisayarla yaptığımız analizde şunu fark ettim ki burada beyazların at D dört diye çok enteresan bir hamlesi var ve beyazlar hala avantaj için oynayabiliyor. Çünkü kale A yedi aldığınız zaman bu durumda at E altı hem A yedi kaleyi hem de vezire saldırıyor. Böyle aldığım zaman fil alır A yedi. Ve bu durum bilgisayar birazcık düşündükten sonra beyazlar için birazcık daha iyi olduğunu söylüyor. Pratik olarak hiç kolay bir karar değil. Ama Barış dediğim gibi bu durumda bu şekilde hamle tekrar yapmayı tercih etti. Ben de canıma minnet siyah taşlardan kurtulmuş olmanın e, zevkiyle diyelim, sevinciyle bu beraberliği yaptım ve ilk tur oyunumuz bu Novisad Grandmaster turnuvasında, e, Turbo Grandmaster turnuvasında ilk parti bu şekilde beraberlikle bitti. Ve e, sonraki oyunları da hep beraber daha sonra analiz edeceğiz.
Umarım bu seri tamamlandığı zaman çok daha mantıklı olacaktır. Şimdi sanki teorik bir beraber yapmışız gibi duruyor ama iki bin dokuz senesinde bunu insanların bilmediğini de lütfen unutmayın. Daha sonradan tabii ki bilindi ve e, artık insanlar bu şekilde beraber yapmıyorlardır diye tahmin ediyorum. Ama o dönem siyahlarla açılı sorunları çözmek için çok enteresan, çok güzel bir devam yoluydu. O yüzden bu B beş hamlesi belki hala Şahint oynayan oyuncuların ilgisini çekecektir. Bu gerçekten çok enteresan bir devam yolu ama iyi analiz edilmesi lazım. Dedikten sonra herkese iyi günler diliyorum ve umarım bu serinin devamı hoşunuza gidecektir. İyi günler, satrançla kalın deyip videoyu sonlandırıyorum.